Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Arkadaşlar, ve bunda pet alacağız arkadaşlar. Unicorn, Kittycorn istiyorum ben. Kittycorn için güzel bir unicorn kız yapmaya çalıştım kendime. <laughs> Şimdi gidelim. Bakın envanterimizde köpücük var. Aa, arabam da varmış. Hiç fark etmedim. Tamam.
Sen suyunu mu geçtin?
Arabamıza binelim. Pick up diyelim seni.
Sen suyunu mu?
Şöyle.
Ya suyunu alamıyorum ki.
Ay, sinir oldum arabama. Neyse, hemen arabamızı şöyle çağıralım. Kafama düştün. Arabaya da böyle bir... Ay araba! İmdat! İmdat! Ay, arabaya ben sinir oldum. Arabamı yolun arkasına sıkıştırdım. Sağ ol ya. Ay çok tatlıymış. Böyle kafasını böyle böyle yapıyor. Çok minnoş. Biraz bu köpeği dışarı atın gibi tutuyorum. Tasmasından tutuyorum böyle. Sanki alerjim varmış gibi. <laughs> Şu araba düzelmiş mi bakayım ben. Bak. Bakın gelmiyor. Ya oha, çok hızlı. Ben böyle böyle kullanacağım o zaman, yavaş. Oyunun ilk verdiği arabam. Güzel arabam. Hem de mavi mavi mavi. Çok hızlı bu arada. Köpücük gelemiyor oha. Köpek nerede ya? Neyse, umurumda değil şu köpekte. VI ne ya? VIP kulüp arkadaşlar. Dur dur. Dönerken hiçbir sorun yok. Kenekeler, ben geldim. Bir keneke var ama. Köpük. Oha köpek. Köpek yolun artısında. Artısında ne? İlk şu yoldan gidelim bence. Çok güzel evler varmış. Benim 6000 liram var. Onu da pet için kullanacağım. Diamond pet istiyorum. Aa!
Aha, buldum. Heh, son anda. Şurası. Exit. Ay. Yolun altından mı çıktın? Altından. Aa, son anda buldum. Ne? Neden bağırdıysam artık. Çok gıcıklık yapmışımdır. Araba bug'ı buldum. Ya şu çantayı kapatmaya... Ay ne oldu? Aa, arabamı kapatmam lazım. Ha, kapatmayacağım artık. <laughs> Kapatacağım, kapatacağım. Huu. Çantamı da kapatalım. Gidemiyorum. Böyle yürü. Ver bana diamond'ını. Şöyle kulübeye doğru mu fırlatsam? Nereye fırlatalım? Kitty Corn'un yanına fırlatırım. Fırlatarım. Hadi bir Kitty Corn istiyorum. Ey Flaro. Ey Flaro. Ne çıktı? Ne? Ey Flaro. Kitty Corny. O zibra çıktı. Aa, bu neyse. Çantama girdi. Dur çantama. Neymiş? Ultra Rare.
Çalamam. Gel sana, gel sana. Gel şimdi daha ultra kaldı. Abi. Ya Kitcorn. Ey Kitcorn. Ey Kitcorn. Hadi bir Kitcorn. Ey Kitcorn. Ya bu ne? Arkadaşlar God ya Legendary Cow çıkardık arkadaşlar. Bu nasıl bir şans? Ya ama ben bundan çıksaydı keşke. Godly istiyorum. Evet. Alalım bir tane daha. Ver elime. Benim. Benim olacak. Ya benim topumu alamaz. Aa, o da aynısı. Hemen bir daha şöyle Kitcorn'un yanına atalım. Ya Kitcorn'un yanına istiyorum. Evet. Kitcorn. Ya yeni başladım. Bir tane daha alalım hemen. Godly bilet. Bir tane Godly istiyorum. Lütfen Allah rızası için. Tamam. Hadi, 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 hadi. Hadi bir ver. Veriyor musun? Ey Kitcorn. Ey Kitcorny. Ey Kitcorny. Ey Kitcorn. Oh, Kitcorn! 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 Arkadaşlar Kitcorn çıkardım. Yuh! Kitcorn! Kitcorn! Arkadaşlar Kitcorn çıkardım. Oha! Oha! Bakın neler çıkardım. Bu neymiş? Bir dakika. Ultra Rare. Ay pardon, Legendary. Legendary. Ultra Rare. Ve üstüne Godly çıkar. Godly bir de üstüne. Bir tane daha Godly istiyorum abicim. Ciddi olamazsın sen. Çok güzel. Arkadaşlar bunun şerefine bir tane daha açayım. Ay. 5 liram kalacak ama o sizin için değer.
Çok mutluyum. Ve benim topumu alamazsınız. O Godly çıkaracak o. Ha? Onun yanına mı atsam? O ne çıkaracak bakalım. Ne çıkarıyorsun? Panda. Bana hep uğurlu geliyor. Şuraya. Yine buraya atalım. Allah. Evet, yine buraya. Bir tane daha Godly Bro. Godly çıkarız. Godly çıkarız. Godly çıkarız. <gasps> Unicorn, unicorn, unicorn. <laughs> Arkadaşlar. Bir dakika, unicorn neymiş? Godly. Aa! Aa! Ciddi misin sen? Arkadaşlar ben bu videoyu kapatıyorum. Bye bye.